Merhaba çocuklar. Şimdiki etkinliğimiz yine demin bir önceki videoda işlediğimiz gibi benim, senin, onun üzerine olacak. Evet, ilki benim. Örnek verecek olursak benim kalemim, senin kalemin, onun kalemi. Evet, bununla ilgili bir etkinliğimiz var. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tarak var. Ne diyeceğiz? Bu benim tarağım. Yanına ne gelecek? Eke gelecek. Evet, burada bir tırnak makası var gördüğünüz gibi. Ne diyeceğiz? Bu senin tırnak makasın. Evet, burada bir sabun var. Ne diyeceğiz? Bu onun sabunu. Evet, fırça var. Ne diyeceğiz? Bu benim diş fırçam. Gelecek. Evet, burada bir yine fırça var. Saç fırçası. Bu senin saç fırçan. N harfi gelecek. Evet, burada bir şampuan var. Bu onun şampuanı. Evet, bu etkinliğimiz de bitmiştir. Görüşmek üzere.